Vurdum düze koyunu, indim dereye doğru. Vurdum düze koyunu, vurdum düze koyunu, vurdum düze koyunu.
Tamamlar, başlayın, geliyorum o tarafa.
Ne güzel de bir kolu, şu zaranın horonu, Çamoğlu'nun horonu, Karadikmen'in horonu. Ne güzel de bir kolu, şu zaranın horonu, şu Çamoluk horonu, şu avcı horonu.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Hiç bozmuyoruz. Şimdi dernek başkanımıza şöyle kuvvetli bir alkış alabilir miyim ben Murat Şapaloğlu'na? Şöyle kuvvetli bir alkış istiyorum, alalım. Değerli sponsorum Bülent Bey, sizi de alalım. Evet. Ağamıza bir alkış istiyorum. Biz bugün buraya oturmaya gelmedik herhalde değil mi? Herkes bol bol çay, çerez.
Berber Fatih.
Evet, Fatih Üdük, Fatih. Niye oturuyorsun Fatih? Fatih'i de yeni görüyorum valla. İzzet, evet. Fatih yeni görüyorum seni de. Vallahi Çamoluk'ta emeğiniz çok fazlaydı. Çok teşekkür ederim. Öyle mi? Fatih mi? Öyle mi? Ekrem abicim hoş geldin. Şerefler verdin.